Herkese selam.
Herkese selam. Ben Neslihan.
Ben Damla.
Biz Suplways kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz?
<laughs> Arkadaşlar dediğimiz gibi Kıbrıs için hazırlık yapıyorduk önceki videolarda.
Evet.
Şimdi Kıbrıs'a gidiyoruz.
İzmir Adnan Menderes Havaalanı'nda, Havalimanı'nda bekliyoruz uçuşumuzu.
Havalimanı, havaalanı.
Saat kaç? Bakalım hemen. Saat yirmi iki kırk üç, yirmi üç on beşte uçağımız kalkacak.
Yarım saatimiz var.
Evet.
Yarım saat sonra uçağa binip İstanbul'a gidiyoruz. Ondan sonra orada beş saat kırk beş dakika bekleyip <laughs> beş saat kırk beş dakika bekleyip evet.
beş saat kırk beş dakika mı?
<laughs> Ondan sonra saat tam altıda uçağa binip bir buçuk saat sonra Kıbrıs'ta oluyoruz.
Evet, ha, gidiyoruz öyle.
İşte.
Ha, gittik, ha, ne oldu?
<laughs> Ha, ne oldu?
Ha, ne oldu?
Gittik. Tam buradan çıkacağız. Şimdi burada yarım saat bekleyeceğiz. Ondan sonra e, uçağa bineceğiz. Zaten oraları hep görürsünüz. <laughs> E, şey İstanbul e, Havaalanı'nda görüşmek üzere.
Oralar.
Sabiha Gökçen'de. <laughs> Çıtlatır gibi.
Nasıl yapıyorum?
Bilmem nasıl yaptığını bilmiyorum. Böyle
Aa, çeneni öne mi ittiriyorsun?
yo, ittirmiyorum normalde. Böyle dilini damağına değdiriyor. Kulağına kulağın şey oluyor böyle. Böyle oluyor ama yüzüm hareket etmeden.
Şurada bayağı doldu.
He. Şey yap şöyle.
Resmen.
Purple.
Acıdı mı? İkinci taktik.
Ben tam
Vlog açılıyor.
Ay.
Ay türbülansa giriyorsun. Pilot olmak çok zor. Damla Hanım, Damla Hanım. Nasıl hissediyorsunuz?
Yani şu an bir hissim yok aslında.
Tabii gecenin bir körü.
Uyumak istiyorum.
<laughs> Saat kaç şu an?
İkiye geliyor.
İkiye mi geliyor?
İkiye dokuz dakika var.
Hmm, kaldı.
Ama bu saatlerde uyuyorum.
Bir saat ne çabuk geçiyor lan. İneli bir saat olmuş. Yine. Uçakta bir saat geçti. İneli bir saat geçti. Kaldı dört saatimiz. Dört saat sonra yine uçaktayız. Ondan sonracığıma bir buçuk saate Kıbrıs'tayız.
Heyecanla.
Kıbrıs'ta ne yapacağız ya? <laughs> Ay hiçbir şey bilmiyorum ha. İlk defa gidiyoruz ya.
Neyse bir şekilde bulacağız yolumuzu. Çok da yabancı bir yer değil ya.
Yani bizden. Hayırlısı. Saat üçe geliyor. Ve bir buçuk saat falan uyuyalım diyoruz. Ondan sonra kalkacağız. Şu şekil.
<laughs> Etrafı temizliyorlar. Ses var. Ey Allah'ım ya. Alarm kurayım da yatayım azıcık. <laughs> Evet. Uyuyamadım çok. Hatta hiç uyumadım da böyle tam uyumak üzereydim. Telefonum çaldı. Sonra da uyumadım. Zaten telefonumun e, şarjı azdı. Şu an şarj başındayım. Damla da şurada uyuyor. Yazık garibim nasıl uyuyor. Ben de burada bekliyorum. Saat şu an dörde elli üç geçiyor. Bir saat yedi dakika var uçağa. Tam altıda kalkacak. Birazdan Damla'yı da kaldırırım. Kapılar mapılar belli olmuştur, onlara bakalım. Zaten kapıların olduğu yerdeyiz de hangi kapı ona bakalım. Öyle bekliyoruz şu an yani. Sıkıldım biraz. Bir de uykum var. Şarjım da on üç. Telefonumun şarjı on üç. Benim şarjım da on üç herhalde. Temizlik de bitti. Dedim açayım videoyu. Açayım dedim, tekrar temizlik başladı ya. Böyle bir şey olamaz. Ben şimdi şeye geldim. Hangi kapıdan gireceğiz? Ona bakmaya geldim. Biz arka taraftaydık. Ee, oradaki ekranda yazmıyordu. Buraya yürüdüm. Burada. En üstte. üç yüz dört A'ymış. üç yüz dört A'yı bulacağım. Gideceğim. Damla'yı kaldıracağım. üç yüz dört A'yı bulabilirsem tabii. Bulacağım inşallah. Burada değil. beş yüz bir. beş yüz sekiz. Geçtim mi ben acaba üç yüz dördü? İleride gözükmüyor. iki yüz, beş yüz, üç yüz yok. Damla da bir ara uyandı. Ondan sonra şöyle bir etrafına baktı. <laughs> Sonra bir buldu. Şarj aletini gösterdim. Ondan sonra ha dedi, geri yattı. <laughs> üç yüz bir, üç yüz yedi diyor. Diğer taraf olabilir belki ya. Yani bütün kapıları görüp de üç yüz dördü görmemem çok komik. Neyse Damla'yı kaldırayım da. Damla Hanım, Damla Hanım. Günaydın. <laughs> Saat beş on geçiyor. Kalk. Kapımız e, üç yüz dört A. Buldum kapıyı. Ama yerini bulamadım yani. Kapıyı biliyorum sadece, yerini bilmiyorum. Kalk, beş on geçiyor zaten.
Ben de şurası zannettim.
Yok. Yerini bilmiyorum. Bir kapıya mapıya bakak. Ondan sonra gidip oraya yatak. <laughs> Hadi. Günaydın. Sen diyorum kendine gel. Ben bir şu tarafa bakıp geliyorum. Bunlar ne ya? Aa, üç yüz dört A B. Aa, aşağıdaymış. Ha tamam, buldum. Aa, göstereyim size. üç yüz dört A B. Şunun tipine bak ya.
Buldum. Bir alt katta şuradan merdivenden ineceğiz. Uyuyunca üşür insan, tipe bak. Hadi gidelim. üç yüz bir üç yüz yedi arası mı diyor şuna.
Hı hı.
İniyoruz gene bir kat daha. üç yüz yedi diyor. üç yüz altı. Ya üç yüz bir, iki, üç diye gitsenize. yedi, altı, beş diye niye gidiyorsunuz? Of, en sona yürüyeceğiz gene.
Sadece üç yüz dört değil mi?
Aha, üç yüz dört A orası. Aa, sıraya bak lan. üç yüz dört A Kıbrıs. Allah Allah.
Otobüse bineceğiz.
E gidecek miyiz bayağı ki? Benim tuvaletim geldi lan. Bir sorsak mı? İyi ki gelmişiz aşağıya. Saat şu an kaç? beş yirmi sekiz. Aslında daha otuz iki dakika var uçağın kalkmasına ama otobüse bindik bile yani. Daha otuz iki dakika var, uçağa gidiyoruz. Çok mu yol gideceğiz acaba? Otobüsteyiz şu an ama. <coughs> İnşallah çok yol gitmiyoruzdur. Yani havaalanının içinde ne kadar gidebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Damla Hanım.
Yaklaşıyoruz.
Evet, hedefimize çok az kaldı. İnşallah güzel olur. Bu şekilde uzun bir süre gidelim. Bırak, ay kolum yüzünü kapatıyormuş, niye söylemiyorum? Hiç bakmıyor ki, hiç buralık değilsin.
Yoruldum çünkü.
Ben de yorgunum.
Kendime enerji depolamak için.
Yan yana bir sürü uçak var.
Tabii yanaştı.
Aa evet. <laughs> Buna bir yanaştık. Bunu bir sevdik. Buna bir içimiz ısındı. Neyse, uçakta görüşürüz. Ee, biz otobüste <laughs> indik en son. Ee, geri döndük. Bir tane görevli kadın şey dedi, Kıbrıs'la ilgili bir sorun dedi. Ondan sonra işte en az yarım saat bekleyeceksiniz dedi. Zaten uçağa da daha yarım saat vardı yani. Bekliyoruz şu an. Ben yine şarj aleti yerine geldim. Bekliyoruz. <laughs> Damla yine yattı. Göstereyim. <laughs> Benim e, hırkamın kapşonunu örttü. Harika bir şekilde uyuyor şu an. Ben de müzik dinliyorum. Kulaklık var da görünmüyor. <laughs> Öyle. Bekliyoruz. Allah'ım hayırlısıyla gidelim ne olur.
Bir buçuk saat rötar. Harika. Ay, annem istiyor. <laughs> Güneş de doğdu. Harika dostum.
Durum güncellemesi yapıyorum. Hala burada bekliyoruz. Yarım saat dediler. Bir buçuk saat oldu. Ben birazcık yine uzandım. Esen çıkmış galiba. Şimdi Esen uzanıyor. Şurada şöyle. Öyle. Ama çok sıkıldık. Neyse durmuyor. Böyle. Sağ salim inelim de. Geç olsun güç olmasın. Sis varmış. Sisten dolayı inemiyoruz şu anda. Galiba büyük ihtimalle. Uçağımız iki saat on beş dakika ertelenmiş. Habersiz uyuyor. Sıkıldım ya. Bir saatte.
Uçağa bindik. İndik. Saat bindiğimizde sekizdi işte. Şu an saat on. Yedi buçukta Kıbrıs'ta olacaktık. Saat on.
Böyle. Böyle.
Ha evet. Biz de valizlerimizi bekleyeceğiz şimdi. Şimdi otobüse bindik. Bir saat olduğunu düşündüğüm bir yolculuğa başlıyoruz.
Evet.
Kampüse gidiyoruz.
Evet. Çok güneş vuruyor ve çok sıcak.
Evet.
Kıbrıs gerçekten sıcakmış.
Hemen ceketleri çıkarttık.
Yukarıdan tepeden.
Nur inmiş yüzüne. Nurlanmışsın.
Yine gitmiyor doğru.
He. Parlak fıstık. Yine gitmedi. Neyse işte. Hiç halim yok biliyor musunuz ama yani hiç yok. Çok yoruldum. Acıktım. Uykum var. Ve halim yok. Bir, bir şey diyecektim unuttum mesela. Ne diyecektim? Ha, midem bulanıyor gibi. Ve otobüs yolculuğuna başlıyoruz. Öyle.
O kadar çok yorulmuşuz ki videonun sonunu çekmeyi unutmuşuz. Sonrasında da aklımıza gelmedi. <laughs>
Biz havaalanına indikten sonra pasaport kontrolü yaptık. Ondan sonra e, bavulları aldık. Sonra okuldan bizi e, karşılamaya gelenler vardı. Onlar işte yönlendirdi falan. İşte sim kart falan aldık. Otobüse bindik, okula geldik. Orada öyle kaldı.
Evet. Çok yorucuydu. Zaten e, aktarmalı geldiğimiz için. Yani
Canımız çıkmış. <laughs> Zaten otobüste görüyorsunuz.
şeydi.
Ben böyle bayılıp gidiyorum.
Evet.
Damla ayrı bayılıp gidiyor.
Aşırı sıcak bir de.
Of.
Yorgunluğun üstüne o kadar sıcak bir yere geldik ki. Yani yorucu bir gündü.
Evet, yol da çok yorucuydu ve ondan sonrası kalmış.
Evet.
Şu an şu, <laughs> şu bulunduğumuz gün neredeyse dört ay sonrası onun.
Unutmuşuz. <laughs>
Biz videoları yeni paylaşmaya başladığımız için e, bunun sonunda çekmediğimizi yeni fark ettik.
Evet, biraz öyle.
Zaten videodaki tarihle videonun paylaşılma tarihinden bellidir dört ay geçtiği.
Evet, buradaki dört ayı, yani bir dönemi anlattığımız bir video gelecek.
Ama bu videodan sonra, bu şu an izlediğiniz videodan sonra e, Kıbrıs'taki ilk günlerimizin olduğu bir video var. Kıbrıs'taki ilk günlerim, ilk iki gün mü, ilk üç gün mü öyle bir şey. İşte bu okul kayıt işlemleri vesaire falan yaptığımız ve e, okulu ve şeyi, okul yolunu tanıdığımız, keşfettiğimiz bir video gelecek. Ondan sonra bu dört aylık süreci anlattığımız video gelecek.
Evet, bu okulda neler yaşadık, hazırlık ne oldu, nasıl gidiyor gibi birçok şey anlattığımız güzel ve deneyim dolu bir video gelecek.
Evet. Videomuz buraya kadardı.
Videomuz buraya kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz like atabilir.
Kanalı beğendiyseniz abone olabilir.
Bizi desteklemek için videoyu başka yere paylaşabilir.
Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.